Vay canına, tuhaf. Neredeyiz? Bir dakika, bu bir havuç mu? Sanırım o kırmızı lahanayı da görüyorum. Tıpkı düşündüğüm gibi. Yine psikedelik sebze kaleidoskopunun içine düştük. Bu sizin de sinirinizi bozmuyor mu? Neyse, ayak uydursak iyi olur. Size en psikedelik sebze hangisidir diye sorsam ne cevap verirdiniz? Gariptir ki biraz matematik öğrenmemiz gerekiyor. Baltalayıcı bilgi uyarısı. Bu bir Romanesco karnabaharı. Şu an sıkıcı görünüyor olabilir ama bu inanılmaz tarla hardılı birazdan aklınızı uçuracak. Bu garip görünüşlü karnabahar doğal bir fraktal kırılma örneği. Matematiksel bir fraktal. Fraktal benzerlik gösteren farklı ölçülerin dizilimi sayesinde oluşan matematiksel bir terim. Matematiksel fraktaller sonsuz derecede karmaşıktır. Ancak basit bir süreci tekrarlayarak oluşurlar. İşte fantastik derecede renkli, akıl uçuran güzel bir fraktal. Mandelbrot kümesi. Mandelbrot kümesine yaklaştıkça aynı geometrinin kendini tekrar ettiğini görebiliriz. Muhteşem olan şey ise sonsuza kadar yaklaşsak bile bu tıpatıp benzeyen şekillerin devam edecek olması. Tüm bu karmaşıklık, bu sonsuz geometri çok basit bir formül sayesinde oluşuyor. Sonsuz fraktaller doğal dünyada bulunmaz ancak aynı formülle oluşan birçok örneğini görebilirsiniz. Romanesco karnabaharına yakından bakarsanız kendini tekrar eden aynı şekilleri görebilirsiniz. Karnabaharın bu küçük parçası tamamıyla aynı görünüyor. Farklı ölçülerde aynı detaylara sahip. Basit bir sürecin kendini tekrar edip bir karmaşıklık yaratması ağaç dallarında da görülebilir. Bu basit bir fikir. Bir dal üret, ondan çıkan iki dal üret, onlardan da ikişer dal üret ve buna devam et. Fraktal dal üretimi geniş bir yüzeyi yoğunlaştırmak için oldukça kullanışlı bir yöntem. Akciğerlerimiz ortalama bir tenis kortunu dolduracak kadar geniştir. Ancak şanslıyız ki fraktal dal sistemiyle oluşmuş ve gövdemizin içine sığmışlardır. Beynimizdeki nöronların ateşleme sistemi arasındaki iletişim de fraktallarla oluşmuştur. Bu beyninizi eritebilecek bir bilgi. Fraktallar geometrisi doğanın geometrisidir. Fraktalları eğrelti otlarının benzerliklerinde, nehirlerin oluşum sistemlerinde ve bataklık şekillerinde de görebiliriz. Kıyıların şekilleri, dağlar, bulutlar, yıldırımlar, fırtına spiralleri, hatta galaksilerde bile. Dünyamız matematikle doludur. Basitlik sayesinde içinde yaşadığımız dünyada dev galaksilere ve bu küçük karnabahara kadar karmaşık düzenler ortaya çıkmıştır. Hepsi matematikle alakalı.